Bismi Rabbikel azîm. Yüce Allah adıyla. İsmi her işin başı, dillerdeki yadıyla. El' Azîm ismi şerif, sonsuz büyük ve yüce. Her şey zatına muhtaç, O'dur sahip her güce. Sübhanallah el' Azîm söyleriz sena ile. Şükür elhamdülillah, söylemek kolay dile. Ey azameti büyük, zatında daim olan, kudretin nihayetsiz mülkünde kâîm olan, O'dur tek kudretiyle alemleri döndüren, güneşin nuru O'ndan, var edip de söndüren. 18.000 âlemin bir tek sahibi sensin, Ol dersin, oluverir, her şeyi var edensin. Yedi gök kat kat sema, eserindir pek azim. Senden başka olamaz, sensin Halık-ı Kerim. Allah'tır Azimüşşan, O her şeyden de büyük. Bütün büyük olanlar O'nun yanında küçük. O çok yüce, çok büyük, ölçülere sığmayan, O her şeyi yaradan, kudreti ayan beyan. Göklere yükselmede Allahu Ekber şanın, beş vakit ezanlarda okunmada nişanın. Kudretin ne büyüktür, sensin Rabbül Alemin. Zatına iman ettik, kalbimiz hep mutmain. Tövbe estağfirullah, dilimde istiğfarım. Varacak kapım yoktur, affına intizarım. Alemlerin Rabbine ederim daim tazim. Azametin pek yüce, senin ismin El' Azîm.